Şimdi altı milyar insan var dünyamızda. Bunun on misli cinni tayfası. altmış altı milyar eder. Bu insanlar ve cinnilerin de on mislisi melaike var. Onu da bir hesap edin. Daha bu dünya katımızda. Bu dünya ile cennet arasında yedi tabaka var. Yedi tabakada, her tabakada on misli melaikeleri böyle katlarsınız. Tekrar birinci cennete vardığı zaman bu yedi katı onar defa atlattığınızda birinci kat cennetteki melaikelerde bu dünya yedi kat melaikelerden, insanlardan, cinnilerden fazla melaike var. İkinci kata vardığımız zaman melaikeler on misli bir daha artıyor. Üçüncü kat, dört, beş, altı, yedi, sekizinci katta da onar misli böyle bilgisayarla hesap etseniz bilgisayar dahi bunun hesabını yapmaz. Cebrail aleyhisselam, Peygamber aleyhisselatü vesselam hazretlerini miraca çıkardığı zaman Sidret-i Münteha'da Ya Resulallah ben bir karınca adım dahi atamam. Çünkü Allah'ın emri beni yakar. Aşık-ı maşukuna kavuşsun. Buradan sonra ben gidemem, sen git diyor. Gitmeyen de Ya Resulallah arş-ı âlânin etrafında tavaf eden meleklerin ben yaşadığından belli ne kadar yaşadıysa bu zamandan belli bir melaikenin ikinci defa tavafa geldiğini müşahede etmedim. Rabbimin ne kadar melaikeleri varsa demek ki Habibine salat selam getiriyor. Bizler de televizyon karşısında sizler nasıl yabancıları, Avrupa'daki insanları aniden görüyorsanız Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri'nin ruhaniyeti de nerede salat selam gelirse derhal hazır bulunur ve salat selam getiren insanları tanır. Aynen yakin olur. Hakka yakin olur. Bunun için aşk ve muhabbetle Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretlerine salat selam getirelim inşallah. Teala.